Çocuğunuzun derslerini takip ettiniz mi? Elbette. Çalışma masasına sensör taktım. Oturmadığında bildirim geldi. Oturduğunda da bildirim geldi. Sonra bu bildirim sayılarını toplayıp ikiye bölüp kare kökünü aldım. Hiçbir işe yaramadı. Neyse ki çocuk çalışıyor. Vallahi o işleri annesi bilir aslında. Ben çok yoğun çalıştığım için dışarıdan destek verdim. Bayağı bir dışarıdan ama yani şehir dışı, yurt dışı, dışı. Annesi ilgilendi genelde. Sen ne yaptın diye soracak olursan, vallahi ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Onu da annesi bilir. <laughs> Peki nasıl motive ettiniz?
Şampiyonluk önce zihinde başlar adamım dedim. Şimdi gözlerini kapa ve kendini full net yaparken hayal et. İşte bu, bu netlerle seni NASA bile alır. Yürü be dedim. Hatta yürüme, koş dedim. Dört yıldır koşuyor. Sanırım biraz abarttım.
Babamdan öğrendiğim geleneksel tahtı uyguladım. Kazanamazsan okuyacağım diye dert etme evladım. Naci Usta var sanayide. Onun yanına veririm seni, bütün gün karton bardakta çay içersin dedim. <laughs> Naci Usta, motivasyonda bir numara. Özel bir beslenme programı uyguladınız mı?
A tabii. Ee, küçük şampiyonum, zeka küpüm diye seslendim.
Seslenme değil, beslenme programı.
Çok pardon. <laughs> Ben bir an karıştırdım. E, tabii ki beslenme programı uyguladım. Paşama low carb besledim. Her sabah ceviz verdim ve deneme sınavlarından önce de matcha çayı içirdim. Ama asıl önemli olan ne biliyor musun? Ruhun beslenmesi.
Uygulamam mı yavrum? Anayım ben, ana. Sütünü, yumurtasını, hedik pekmezini hiçbir zaman eksik etmedim. Canı ne istiyorsa pişirdim. Yesin ki beyni çalışsın. Sınavlarından önce mutlaka okumuş şeker, okumuş pirinç, okumuş kitap. Bizzat okudum verdim yavrum. Ah ah analık. Analar taş yesin, yarımşardan beş yesin yavrum.
Gördüğünüz gibi her velinin sınav taktiği farklı. Ama başarının sırrı aynı.
Vitamin L G S.
Konu anlatımları, birebir rehberlik, deneme sınavları, test kitapları. Ne ararsanız var.
Vitamin. Ha, yani vitamin.
Her dersi deva. Bu da vitamin, bu da vitamin.
Aslanım benim, koçum.